Merhaba arkadaşlar. Beslenme düzenimle ilgili birçok soru geliyor. Hocam nasıl besleniyorsunuz? İşte nasıl antrenmanlar uyguluyorsunuz? Arkadaşlar benim beslenme düzenim günde iki öğün. Bakın sabah kahvaltımı krallar gibi yapıyorum. Bal, işte reçel, peynir, zeytin, menemen dahil olmak üzere çeşitli işte besinlerle sabah kahvaltımı yine ekmeği abartmadan yiyebiliyoruz. Sorun yok. Netice itibariyle sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra yine öğlen sonu saat iki üç gibi öğlen yemeğini de yine protein, karbonhidrat, tatlısı, yağlısı, tuzlusu, şekerlisi her türlüsünü yiyerek tabii ki çok abartmadan kapatıyorum. Yani ikinci öğünden sonra akşam yemeği yok. Akşam eğer vücudunuz çok aç kalırsa vitaminsiz kalmaması için meyve yiyebilirsiniz. İşte muz yiyebilirsiniz veya yoğurdun içerisine bir muzu doğrayıp tüketebilirsiniz. Kuru incir yiyebilirsiniz abartmadan. Yine bir avuç işte kuru yemiş yiyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat olmazsa olmazımız arkadaşlar işte sempatik sistemlerde antrenmanlar. Yani yukarıdan da oynatma listelerinden de inceleyeceğiniz gibi müthiş şekilde parkur sistemleri, ağırlıkları pliometrik olarak çalışma sistemleri ve bunlara yönelik antrenmanlarla yine vücudumuzun koruyucu merkezi sempatik sinir sistemi merkezlerini devreye sokarak vücudumuzun doğal hormonlarıyla birlikte bu yediğimiz yağlıyı, tuzluyu, şekerliyi sentezliyoruz ve vücudumuza faydalı bir hale getiriyoruz arkadaşlar. Yine karın kası. Ya mekik çekmekle karın kası olmaz diyenlere aldırmayın arkadaşlar. Mekik kardiyo sistemiyle ister bel rahatsızlığınız olsun, ister omur rahatsızlıklarınız olsun, kilonuz ne olursa olsun, bay bayan fark etmez arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla çalışarak evinde bu tekrarları, mekik kardiyo sistemindeki tekrarları beşer dakikalık setler halinde uygulayarak ilerleyen aylarda müthiş sonuçlar elde edebiliyoruz. Kendi metabolizmanızı yani koruyucu sistemlerinizi devreye sokarak müthiş bir yağ yakımıyla birlikte karın kaslarınızı zırh gibi örebiliyoruz. Netice itibariyle görmüş olduğunuz gibi mekik kardiyo egzersiz sistemlerine yukarıdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Günde beş dakika. Günde beş dakikalık çalışmalarla ilerleyen aylarda ne demek istediğimi siz kendi gözlerinizle net olarak anlayacaksınız. Ve netice itibariyle beslenme düzenimde bu şekilde sizler de günde iki öğün beslenirseniz, kaliteli ve güzel beslenirsiniz arkadaşlar. Üçüncü öğüne zaten gerek yok ve yine dediğim gibi olmazsa olmazımız kesinlikle ve kesinlikle hayatımızda hareket olması gerekiyor. Antrenmanlarımızı sıklıkla haftanın dört günü, beş günü bu sempatik sinir sistemlerimizi uyaracak antrenmanlarımızı uyguladığınız takdirde korkmayın. Vücudunuz gerekeni size zaten sağlayacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.